Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ım, ım, YouTube'dan nasıl kanal açılır onu göreceğiz. Şimdi alır mısın? Al şunu. Bırak tabletini. Şimdi arkadaşlar böyle hesaplık. Şuradan A yazıyor. Şuradan A'ya bastık bak. Kanalınız. Bak. A kanalınız filan. Azat Boğa. Kanalınız diyorsun. E, çat. Sen açmışsın benden önce değil mi? Yok. Ben açmadım. Arkadaşlar işte kanalımız açıkmış bizim. Şimdi bak oluştur dediğimiz anda oluşturacak şimdi. Şimdi bu kadar yani, bu kadar saniyeler. <laughs> Ama mesela burada video nasıl oluşturulur onu da gösterecek halimiz yok ya. Bu videoda bu kadar kısa olacak yani. Görüşmek üzere. Doing.